Bir araba markası daha söyleyeyim. Mesela Mazda arabası. Mazda arabasının ismine baktığınız zaman direktman Ahura Mazda'dan geliyor.
Ahura Mazda.
Şimdi Ahura Mazda'ya baktığınız zaman da <clears throat> Pers mitolojisinin iyilik tanrısıdır Ahura Mazda. E, ne işi var Japonya'da? Nasıl bu kadar etkin olabiliyor sizce? Şimdi işte bunları sormamız lazım. İşte bu soruları sorduğunuz zaman işler farklılaşmaya ve verilen cevaplar, gelinen bilimsel cevaplar işleri daha da enteresanlaştırmaya başlıyor. Ahura Mazda, Mezopotamya, İran, Pers mitolojisinin tanrısı. Yani buna baktığınız zaman da direktman kim çıkıyor karşınıza? Enlil'in ta kendisi. Şimdi baktığınız zaman alın size Sümer. E Sümer Türkse o zaman Ahura Mazda, Mazda arabasını yapanlar da Türk tanrılarına tapıyor desek şimdi yalan mı olur? Hayır, yalan olmaz.
Bir araba daha sayalım bakalım. Subaru. Subaru, Sümerler kendine Sümer demiyor. Sümer'den sonra Akad ve Babil'den sonra o ırk için Sümer tabiri kullanıyor. Kengir ya da Subaru diyorlar kendilerine. Ne demek diye araştırdım. Su, bildiğiniz Türkçedeki su kelimesinden geliyor zaten. Su, bar da hani silüet, böyle insan form gibi bir anlama geliyor. Kişi gibi. Subari kelimesi su insanı demek. Subaru o, U olunca sonu su insanı halkı oluyor, çoğulu oluyor. Yani kişi ve halk gibi, Türk halkı, birisi Türk, birisi Türk halkı oluyor. Hadi bakalım. Hı hı. Şimdi Subaru'nun amblemine baktığınız zaman orada da Pleiades takım yıldızını görüyorsunuz. Yine göksel bir bağlantı var.